Şu haber bugün Sabah gazetesinde çıktı. Faturayı ihaleci şirket ödedi. Yine Ekrem İmamoğlu var fotoğrafta. Ondan sonra işte İstanbul Kıbrıs seferi, uçak yine gitmiş gelmiş, özel jet, İmamoğlu'nun kullandığı jet falan. O kadın da Rabia Karaca. Rabia Karaca'ya da işte fotoğraf gösteriyorlar. İfadesinde dün anlattım size. Bir fotoğraf gösteriyorlar. Kadının telefonundan çıkan bir fotoğraf bu. Fotoğrafa bakıyor, diyor ki biz diyor işte İmamoğlu'nun uçağında diyor falanca yere giderken bu kadın diyor işte bu kişi diyor fotoğraftaki kişi o da vardı falan diyor. Sonra şöyle oldu böyle oldu falan diyor. Başka bir fotoğraf gösteriyorlar. Bu diyor bu fotoğrafta diyor görünen kanat diyor İmamoğlu'nun da kullandığı uçağın kanadı diyor. Her laf, her cümle İmamoğlu'nun kullandığı uçak, İmamoğlu'na ait olan uçak diye başlıyor Rabia Karaca'nın ifadesinde. Derya Çayırgan da orada bir fotoğraftan çıktı. Ekrem İmamoğlu'nun sevgilisi dediler. Derya Çayırgan'ı da gözaltına aldılar. Rabia Karaca'nın ifadesiyle yine işte İmamoğlu'nun kullandığı uçakta o da vardı vesaire, şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Onunla işte sadece Ekrem İmamoğlu birlikte oluyor falan diye Rabia Karaca anlatıyordu. Fakat bu kısım önemli. Dün anlattım size. Yani bizde savcılık ifadeleri şöyle alınıyor. Siz savcıya anlatıyorsunuz, soruları soruyor savcı. Sonra savcı katiple birlikte o ifadeyi tutanağa geçiriyor. Siz de dinliyorsunuz. İtirazınız varsa söylüyorsunuz. Yoksa zaten yok. Hani filmlerde olur ya, soru sorulur, siz de cevap verirsiniz. O anda o anlık olarak yazılır falan. Bizde öyle olmuyor. Cümleler İmamoğlu'nun kullandığı uçak diye başlıyor. Her cümle böyle var. Bugün de bu haber yapıldı. Şimdi burada Murat Gülibrahimoğlu var. İşte 50 milyon lira günde para kazanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hafriyat işlerini yapıyor. Ve işte bu hesaplanmış, günde bilmem ne kadar 2500-3000 kamyon gerekiyor böyle bir para kazanmak için. İstanbul'da böyle bir trafik olsa trafik kilitlenir, böyle bir trafiğe imkan yok falan filan. Ve Rabia Karaca da anlatıyor ifadesinde. Bu kadını her şeyde ya bu Rabia Karaca üzerinden dönüyor. Ona da üzüldüm esasında, Rabia Karaca'ya da, yani Özgür Özel bir kadının sırtına yüklemişler dedi az önce grup toplantısında. Diyor ki işte aralarda diyor konuşuyorlar diyor. Hafriyat işini konuşuyorlar. Bugün ne kadar para kazandın? Ekrem Başkan aradın mı? Ekrem Başkan ne dedi falan. Uçakta yolculuk yaparken yani işte arkada cinsel ilişki için kullanılan bir oda var uçakta, uyuşturucu var falan. Arada da böyle muhabbetler yapıyorlar Rabia Karaca'nın ifadesine göre. Şimdi burada Murat Gülibrahimoğlu var. Bu hafriyat işini yapan iş adamı, Ekrem İmamoğlu'na çok yakın. Bir de orada Fatih Keleş var. O da işte hani Ekrem İmamoğlu'na yakın isimlerden biri olarak sayılıyor. Zaten ikisi de bu İBB soruşturmalarındaki iddianamelerde yer alıyorlar. Şimdi Bugün Özgür Özel grup toplantısında çok ilginç bir bilgi verdi bu meseleyle ilgili. O da şu. Bakın şu fotoğrafta eli havada olan kişi Osman Nuri Kabaktepe. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin eski İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe. Bir süre il başkanlığı yaptıktan sonra bıraktı. Başka bir isme devretti. Ve şu anda siyasetin içerisinde fiili olarak, aktif olarak yok daha doğrusu Osman Nuri Kabaktepe. Şimdi hani bu Murat Gülibrahimoğlu Ekrem İmamoğlu'na yakın bir iş adamı, onun seçtiği bir iş adamı. Onun üzerinden milyonlarca dolar dönüyor ve Ekrem İmamoğlu'na da ayrılması gereken kaynak aktarılıyor oradan. Hani işte bu özel jetle Londra'ya paralar taşındı, bavul bavul milyonlarca dolarlar taşındı, edindi falan filan diye Sabah gazetesinde özellikle bu konuyla ilgili bir sürü haberler yapıldı. O yüzden önemli bu Murat Gülibrahimoğlu. Aynı zamanda Rabia Karaca'nın da sevgilisi. Yani Rabia Karaca'nın ifadesi üzerinden dönüyor ya mesele. Neyse, şimdi bakın bu bir Ticaret Sicil Gazetesi. Bugün Özgür Özel bunu grup toplantısında gösterdi. Ticaret Sicil Gazetesi şu demek. Siz bir şirket kurduğunuz zaman işte ben, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin bir araya geldik. Falanca isimle bir şirket kurduk diye karar aldığınız vakit bunu İstanbul Ticaret Odası'na bildirirsiniz. Ve Ticaret Sicil Gazetesi'nde böyle bir şirketin kurulduğuna ilişkin ilan çıkar. İşte bu o ilanlardan bir tanesi. ESPA Gıda Maddeleri Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlanmış. Resmi bir gazete yani. Ve orada bakın toplantıya katılanlar Murat Gülibrahimoğlu, Osman Nuri Kabaktepe falan diye gidiyor. Başka diğer ortaklar da var. Yeni bir karar alınmış. İşte bunlar toplantı yapmışlar şirketin ortakları olarak şirket merkezinde toplanarak aşağıdaki hususları karar altına almışlardır falan diye devam ediyor. Şimdi bu çok acayip bir ayrıntı. Bu çok önemli bir ayrıntı. Osman Nuri Kabaktepe'den buna bir yanıt gelecektir. Baktım ben en son baktığımda bir cevap yoktu. Özgür Özel hala TÜGVA yönetiminde olduğunu söyledi Osman Nuri Kabaktepe'nin. Türkiye Gençlik Vakfı, Bilal Erdoğan yanlış hatırlamıyorsam mütevelli heyeti üyesi mi, başkanı mı? Öyle bir görevi var yani. Bilal Erdoğan tarafından kurulmuş bir vakıf zaten bildiğiniz üzere. TÜGVA ve Murat Gülibrahimoğlu da bu TÜGVA'yı Özgür Özel'in söylediğine göre oraya işte para verenlerden ya da para bağışlayan bir vakıf ya orası. İsimlerden biriymiş. En çok para veren isimlerden biriymiş. Para yatırdığı yerlerden biriymiş TÜGVA, Murat Gül İbrahimoğlu'nun. Şimdi mesele başka bir hale büründü. Zaten işte İmamoğlu'nu bu jetten, hani bu yapılan yolculuklardan, Rabia Karaca'dan, Derya Çayırgan'dan bu meseleye bağlamak oturmayan bir kurguydu. Bir sürü falsolu tarafı vardı bu meselenin. Şimdi Osman Nuri Kabaktepe ayrıntısıyla birlikte, ikisinin ortak olduğu ayrıntısıyla birlikte ortaya yeni bir tablo çıktı. Yani bu özel jet için harcanan para demek ki işte İBB'nin ihalelerinden, Ekrem İmamoğlu'nun verdiği ihalelerden kazanılan para değilmiş demek ki.
Rabia Karaca işte çok büyük miktarlarda kumar için para harcandığını, ayrıldığını falan söylüyordu. Her yere jetlerle gidiyorlar. Kendisine çok pahalı hediyeler aldığını falan söylüyordu Murat Gülibrahimoğlu'nun. Bunun için de kazanılan para İBB'nin verdiği ihalelerden kazanılan para değilmiş demek ki sadece. Bakalım Osman Nuri Kabaktepe bu meseleye ne diyecek? Ama bu jet hikayesi olmadı. Yani bunu tutturamadılar. Hala da devam ediyorlar bu meseleyi anlatmaya, haber yapmaya, işte yeni yeni ayrıntılar çıkıyor. Gözaltında olanlar, bu meseleyle alakalı alınıp bırakılanlar ya da tutuklu olanlar tekrar tekrar ifadeye çağrılıyorlar. İşte şu tek yeni ifadesi alındı, şunu dedi, bunu dedi, yeni bir ayrıntı ortaya çıktı falan diye haberler yazılıyor falan. Bu mesele gündemde tutuluyor ama olmadı. Yorumlarınızda okudum. Derya Çayırgan, işte Ekrem İmamoğlu'nun sevgilisi olduğu ileri sürülen kişi bir voleybolcu, profesyonel voleybolcu. O da gözaltına alındı, sonra bırakıldı ama ev hapsiyle bırakıldı. Mesela neden ev hapsiyle bırakıldı Derya Çayırgan? Velev ki o iddialar doğru olsun. Ortada bir suç mu var? Yani bu kimi ilgilendirir ki? Sadece Derya Çayırgan'ın kendisini ilgilendirir. Neden ev hapsinde tutuluyor Derya Çayırgan? Mesela bunu anlayamıyorum ben. Seyirci, yani izleyicimizin yorumunda da okudum. Çok doğru bir soru. Neden Derya Çayırgan ev hapsinde tutuluyor? İfadesine başvuruldu, çağrıldı, gözaltına alındı, bildiklerini söyledi falan. İlginç yani. Şimdi uyuşturucu operasyonları da bir taraftan devam ediyor. Bugün iktidar medyasından birinin tweetinde okudum. İşte bu uyuşturucu operasyonları hani sadece ünlülere yönelik, kamuoyunun bildiği isimlere yönelik olarak yapılıyor. İş dünyasından paralı pullu insanlara yapılıyor. Bebek otel vesaire falan. Baronlar nerede kardeşim? Niye baronlar ortaya çıkmıyor diye başından beri soruluyor ya. Hatta işte İçişleri Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Şu baronlar yakalandı, bu baronlar yakalandı falan diye. Bunu da geçenlerde Cengiz Erdinç'le konuştuk yayında. O da diyor ki ya bu yakalananların bir isim listesi vermiş Ahmet Hakan'a, Ali Yerlikaya. Yakalananların çoğu Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olduğu dönemde yakalanan isimler bunlar diyor. Ayrıca yakalanmış olsa bile yani o kadar çok insan bu uyuşturucudan içici oldukları gerekçesiyle gözaltına alındılar, bırakıldılar ki hani buna mukabil operasyonun baronlara yönelik ya da torbacılarla baronların arasındaki yapıya yönelik işte ciddi biçimde sürdürülmesi lazım. Çok sayıda ismin gözaltına alınmış olması lazım. Aynı biçimde yürüyecekse eğer bu mesele. Ve şimdi işte yeni gözaltılar var bu uyuşturucu soruşturmasında. Şöyle fotoğrafları var burada.
Kimler mesela? Hürriyet yazarı Mehmet Üstündağ, Hürriyet Gazetesi'nin yazarı. İktidar medyasında biliyorsun. İktidarı destekleyen medya. Mehmet Üstündağ, Ahmet Hakan'ın yayın yönetmeni olduğu gazete. Toplam 4 kişi gözaltına alındı son operasyonda. Mehmet Üstündağ, Hürriyet yazarı. Daha evvel de başka bir Hürriyet yazarı yine gözaltına alınmıştı bu meselede. Cihan Nüma mıydı adı? Öyle bir şeydi. Ve Abdullah Gençal, İbrahim Barut, Bilal Hancı. Bu son dalgada gözaltına alınan 4 kişi bunlar. Operasyonda gözaltına alınanlar bunlar. Ve birisiyle ilgili ayrıntı dikkat çekici. Şimdi Abdullah Gençal bu şeyin, Huzur Giyim'in sahibinin oğlu çıktı. Bu Abdullah Gençal, Huzur Giyim'in sahibinin oğlu imiş. Şöyle işte bu arası babasıyla arasında bir problem var bunun belli. Daha evvelden birbirlerini şikayet etmişler. Babası işte malıma çökmeye çalışıyor mu demiş, bir şey demiş falan. Oğlu da babasının vergi kaçırdığını falan iddia etmiş. Huzur Giyim de tesettür giyimin en önemli, en bilindik markalarından biri Türkiye'de biliyorsunuz. Uyuşturucu suçlamasıyla şimdi onun sahibinin oğlu gözaltında. Tabii bu işte Mehmet Akif Ersoy'un ve Veys Ateş'in bu soruşturmalarda gözaltına alınmış olmaları, onların muhafazakar dünyadan, Cihan'la, evet Cihan'la, muhafazakar dünyadan, mütedeyyin dünyadan insanlar olması, o sosyolojide yetişmiş olmaları ve geldikleri yer, yani uyuşturucu kullanıyor oluşları vesaire falan. Şimdi buradan da Huzur Giyim'in sahibinin oğlu üzerinden de bu mesele yine tartışılabilir. Çünkü işte en nihayetinde öyle bir dünyada yetişmiş bir adamdan bahsediyoruz ve şimdi uyuşturucu soruşturmasında gözaltına alındı. Şöyle diyorlar iktidar medyasında, bu operasyonlar yüzünden işte uyuşturucu kullanımı ciddi miktarda azaldı. Ama baronlara operasyon yapıldığı için değil. Yani torbacılar, işte İstanbul'da torbacı bırakılmadığı için falan değil. Bu peş peşe dalga dalga gelen ünlülere yönelik operasyonlar sebebiyle bir korku hasıl olmuş. Ve hani herhalde anlaşılan şu, insanlar şu anda torbacıyı arayıp da şuraya bilmem ne getir falan demekten korkuyorlar, çekiniyorlar. O sebeple ciddi manada uyuşturucu kullanımında bir azalma olduğu söyleniyor. Ama bu hani devletin sistematik bir politikayla yaygın olan uyuşturucu kullanımını azalttığı, verdiği mücadelenin böyle bir sonuç ürettiği biçiminde yorumlanabilir mi? Bence hayır. Çünkü yarın öbür gün bu soruşturmalar işte bittiği vakit ya da tonu zayıfladığı vakit, şiddeti zayıfladığı vakit tekrar torbacılar aranacak. Görünen o ki torbacılar da telefonu açacaklar ve sistem tekrar yoğun manada çalışmaya devam edecek. Bakalım.
Mekanlarda da işte ciddi bir problem yaşandığı söyleniyor. Yani mekanlara da işte polis baskınından endişe edildiği, bu sebeple gelen insanların üzerlerinin aranmak istediği, müşterilerin sayısında özellikle bu paralı pullu kalantorların gittiği mekanlarda, İstanbul'da pahalı gece kulüplerinde vesaire falan bir işte müşteri sayısında bir azalma yaşandığı vesaire falan da söyleniyor, anlatıyor bir taraftan. Anlatılıyor bir taraftan.